Parasal değeri kaç lira bunun?
Ha?
Parasal değeri kaç lira?
Şu an 70.
Milyar.
İkinci el. 2021'leri 120 civarından satılıyor.
Vay anasını.
Senin de motor güzelmiş.
Hangisi?
Mu? <laughs> Ha, Lifan. Evet. Bu motorları da söylemişlerdi ama tabii bunda. Bakayım şöyle çekiyor muyuz? Kayıttayız. Lifan 250'lik. Güzel motor. Hem uygun olduğu söylenmişti hem de V motor Lifan'ın. Bunlardan çekme fırsatım olmamıştı. Evet, buraya çekmiş arkadaş. Sahibini bulsaydık bir tanıtımını yapardık. Evet. Allah kahretsin ya. Evet. Şimdi gözümün önünde çarptı ya. Çat diye. Araba yukarıya çıktı. Şöyle kenara doğru gelelim. Kenardan vurdu öbür arabaya da. Bir bakalım mı? Ah. Evet. Arabanın önü kalmış. Bayansını. Da öne almış götürmüş. Hay Allah. Burada kalmış ön tarafta. Tüh.
Vallahi geçmiş olsun. Bir an, bir an kaza bir anda oluveriyor işte. Bir an dikkatsizlik. Kolay gelsin. Sanat merkezine yolculuk yapıyoruz. Oo. Bu ne? <laughs> Bu ne, bu ne?
Kaçlık dayı?
Bu 650'lik.
Ha.
Haysung.
Bende de var bunun kırmızısı 650.
Ha, bu kaçlık?
Bu 250 ya.
He, ama yine fazla gösteriyor, hacimli gösteriyor.
Bu gövde geniş ya.
Gövde geniş, evet.
Bu yavaş, bendeki artık çekme beygiri.
Eyvallah.
Ondan gerek.
Görüşürüz. Çok ses yapıyor ya. Yani onun sesinden kendi sesini duyamıyorum. Benimkisi 650'lik. Ne?
Sana yemek alırım.
Yemek mi?
Evet abi.
Yok mu sizin oğlum? Geçen gün de geldiniz. Anneniz babanız yok mu? Almıyorlar mı size yemek? Nereden alacağım yemek sana? Burada yemek satan yer de yok.
Petrol birinci vardı abi.
Nerede?
Petrolde.
Petrolde. Oraya kadar gideceğiz. Sen okuyor musun? Kaç yaşındasın?
14 abi.
14 yaşındasın. Türk burada mısın?
Evet abi.
Samsunlusun yani.
Merkezde oturuyorum evet.
Merkezde oturuyorsun.
Bu da Turhalıyım abi.
Turhallısın. Buraya kadar geldin.
Yok abi, zaten burada oturuyoruz.
E niye burada aç kaldın bu kadar? Ha, yani para da yok üstümde.
Annem
Versen parasını al desen oraya kadar gelemem ben şimdi. Tamam, kusura bakma. Yani tamam.
Vay vay, kirpi miydi bu?